Elif Tapan Mutlu Mutfak'ta konuklarını ağırlamaya devam ediyor. Bu haftanın konuğu ünlü astrolog Rezan Kiraz.
Ha, <laughs> çıkaralım onları.
Nasıl gördün mü bak. Bak gördün mü? E, yani eli işte gözü oynaşta derler. Bir iş yaparken ne konuşuyorsun kadın diye desene bana.
Ama şimdi burada bizim maksadımız zaten onu yaparken bir yandan sohbet etmek, öyle değil mi?
Keyifli sohbetler ve lezzetli tarifler için bu haftaki bölümü sakın kaçırmayın. Elif Tapan'la Mutlu Mutfak, Cumartesi saat on birde World Travel Channel'da.